Bugün kuluçkada 21. gün. Civcivler yavaş yavaş çıkmaya başladı. Fakat biraz geç çıkacak çünkü kuluçkanın birinci ve ikinci gününde yumurta koymuştum. Gördüğünüz gibi çıkmaya devam ediyorlar. Çıkanlardan da var. Bu mesela Susex Light yumurtasının, şöyle bakalım, maşallah maşallah. Yumurtalar çoğu çatlamış vaziyette. Bakalım kaç tane çıkacak. Bu gurkumuzun altında başta 15 tane koymuştum. Sonradan ilave ettim ve toplam 26 yumurta koydum. Sonradan 3 tanesi boş çıktı. Bakalım 23 yumurtadan ne olacak? İnşallah iyi bir çıkım alırız. Çıkım tamamlanınca yine bir video paylaşacağım. Herkese çok teşekkürler. Maşallah maşallah, çok güzel.